Çok güzel söyledin Polen.
Ay inanılmaz iyi bir yarışmacısın.
Tebrik ederim.
Kimin takımında olursan ol büyük yaşanacak bu.
Evet, çok.
Çok belli yani.
Bak nasıl heyecanlandırdın.
Çok güzel görünüyorsunuz şu an gerçekten.
Kümelendik buraya böyle. Çok iyi.
Sen karar ver.
Annem sen seç diyor.
Aa.
Anneniz kimi seçeceğinizi hiç bilmiyorsunuz.
İçinde bilmiyorum. İçinden geçeni.
İçinden geçeni söylesin aynen.
Evet. Ne hissediyorsan.
Siz ne istiyorsunuz?
Ben mi? Aslında küçüklüğünden beri Hadise Hanım'ın şarkılarını çok sever.
Aa.
Oynayarak söylerdi.
Ben dans ediyordum. Çok güzel dans ediyordum.
Wow.
Sonra baleye falan gittim. Bakmayın sonradan kilo aldım ben biraz. İşte babamın sıkıntılarından falan
Olsun, onlar gider.
Kilo
Problem değil.
oldu.
gelir, kilo gider.
Sürekli dans ediyordum. Hatta bir otelde sizin Stir Me Up şarkınızla ödül almıştım. O kadar. Beni sonra otelde şeydik biz müşteriydik.
Oo.
Sahneye çıkarttılar beni. Büyük şova çıktım. Yani aslında normal böyle herkes gibi.
Aa.
Beni çok küçüktüm yani. O da 7 yaşlarında, 7-8 yaşlarında Stir Me Up şarkısını oynamıştım.
Ya çok mutlu oluyorum böyle şeyler duyunca, var ya kalbim böyle bir ısınıyor.
Ay çok iyiymiş.
Teşekkür ederim.
Ben artık söyleyeyim. Arkadaşlarımı da bekletmeyeyim.
Kararını verdin mi?
Evet verdim.
Ben değilsem biraz daha konuşalım.
Ya bu böyle bir şey söyleyeceğim. Ben bu konuyla alakalı üzülmeye başladım artık diye.
Vallahi ben değilmişim.
Gerçekten çok güzel. Yani aşırı istiyorum. Yani o kadar güzel ki sizleri burada görmek. Çünkü ya küçüklüğümden beri izliyorum, ediyorum. Ben söyleyeyim ya.
Bir sürü seyirci şu anda ekran başında elemeler gelse de seni seyretsek diye bekleyecekler yani o kadar iyisin. Çünkü akıllara kazındın. 3 tane harika jüri var. Önce sebebi sonra kararın.
Dediğim gibi herkesle çalışmayı çok isterdim. Ama kararım Melike Şahin demek istiyorum.
La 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 la. <laughs> Ay çok sevindim. Oley. Kız gidiyorsun sandım.
Siz de öyle mi istiyordunuz?
Vallahi Hadise'ye gidiyorsun sandım.
Sizinki kimdi?
Ay çok mutlu oldum.
Ben herhalde Hadise Hanım sanmıştım.
La la la. La la la.
Ya senin ne kadar güzel enerjin
Dansçılar gelse keşke.
Anneyi dinlese yapmışsın yalnız bu arada.
var ya. Ay bir tanem benim. Hep yolda karşılaşırız.
Görüşürüz.
Neyse güzel şeyler yapacağız beraber. Polene de yapalım. Polen. Polen.